Eymen nerede ya? Eymen neredesin?
Bunu kim yapmış?
Neredesin Eymen?
Bunu kim yapmış?
Aa, sesi geliyor, kendisi yok. Nerede ya bu çocuk? Aa, buradaymış ya bu çocuk.
Bunu kim yapmış?
Bilmiyorum, çekmişler buraya. Çocuklar yapmış galiba. Gel hadi gel.
Ne yapmış?
Gel, binecek misin salıncağa?
Ha?
Bin hadi, sallayayım seni. Gel hadi. Bilmiyor musun salıncağı?
Yok.
Bir tane çık kaydıraktan kay hadi.
Ben
Aa, Eymen neredesin ya? Göremiyorum seni. Aa, buradaymış ya.
ben orada kalacağım.
Dur geleyim o tarafa, bekle. Kay bakayım.
Ama orada bu, bu var.
Evet, niye oraya bırakmışlar bilmiyorum. Bir kay geliyor musun onun üstüne?
Ha?
Bir kay bakayım. Kay.
Yok.
Buradan kay o zaman hadi. Gel hadi gel gel. Gel kay buradan hadi.
Burada kalacağım.
E tamam, kay oradan.
Kayarım.
Kay kay kay.
Bak.
Aa! <laughs> Bak çarpmadın ona.
Evet.
Gördün mü?
Çıkayım bir daha.
Çık hadi gel.
Nasıl geleceğim?
Çık oradan.
Nasıl?
İn yere in. Ha?
Ay.
Gel bakayım hadi çık.
Çap, çarpmayacağım. Buradan.
Yine mi oradan?
Evet.
E kay bakalım oradan.
Elimi böyle bırakayım.
Evet, oraları tut kay. Kenarlarından.
Ah.
Aferin Eymen'e.
Nasıl tutacağım?
Kalk oğlum. Sallan bakayım, nasıl sallanıyorsun? Hadi.
Bak böyle.
Kendi kendini mi sallayacaksın?
Bunu tut.
Ver. Sallan bakayım. Ama düşersin, dikkat et.
Düşmeyeceğim.
Salla.
Bak. Aşağı yandım.
Tamam salla. <laughs> Öyle olmaz ki.
Yok aşağı yandım. Bak çok sayandım.
Salla. Hayır. Çok değil, az o. Salla.
Sayamayacağım iyice.
Neden?
Düşeceğim.
Düşmezsin. Öndeki tutuyor seni.
Ha?
Öndeki tutuyor seni.
Ne?
Dizlerini bükmeden sallan, düşmezsin.
Ne?
Dizlerini bükmeden sallan. İşte sallanıyorsun.
Şakamı tak.
Şapkanı mı takayım? Al bakalım. Hop.
Yok böyle değil.
<laughs> Nasıl?
Benim gibi. Bak böyle.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Sallayayım mı seni arkadan? Otur hadi seni sallayayım.
Yok bu. Yok böyle saya.
Öyle nasıl sallayayım? Düşeceksin.
Hı?
Otur.
Tamam. Oturdum beni döndü.
Otur otur otur.
Beni döndü.
Ha çevireyim mi seni?
Evet.
Bekle.
Aa dönüyor. Anneciğim. Anne yeter.
Aa, dönüyor EYMEN ya.
Çok sayama dedi.
Bak döndün. Çevireyim mi yine?
Evet. Dur bunu tut.
Tamam. Aa, dönüyor EYMEN ya. Aa.
Tut tut tut. Getir bir daha.
Getir bakayım hadi getir. Koş.
Nereye? Nereye?
Sür bakayım nasıl sürüyorsun. Oo, duvara çarpacaktın az kalsın ya. Sür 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 sür. Dikkatli sür ama bir yere çarpma olur mu?
Yeter.
E çarparsan düşersin oğlum.
Buraya.
Evet. Dur. Çarpmadan. Sür bakayım. Sür. Wow, iki ayağının üstüne koyuyorsun ha. Sen ustalaşmışsın resmen. Aa, dikkat et. Dikkat dikkat.
Şimdi buradan nasıl geçeceğim?
Nasıl geçeceğin göreyim bakayım sür. Wow. Harikasın sen ya. Nereye kayboldu bu çocuk ya? Aa. Merhaba EYMEN. <laughs> Aa. <laughs> Sen benden mi kaçıyorsun yoksa? Dikkat, kafaya dikkat.
He?
Kafanı vuracaktın oraya. Tahterevalliye.
Ben mesaiye gideceğim.
Dışarıdan mı süreceksin? Arabalar geçiyor ama.
Burada burada.
Kenardan sür.
Baba ne yapıyor?
Tamam mı? Arabayı temizliyor. Sür bakayım ama kenardan. Sür bakayım sür.
Bu da nasıl sizce?
Kumlar var yerde.
Ha?
Kumlar var bak. Araba geldi.
Ben
Gel bu tarafa. Bence parkta sürmelisin.
Kumda parkta.
Evet.
Bu parkta söyleniyor.
Evet.
Şakamı orada yuttum.
Şapkanı da unuttun. Neyse al hadi şapkanı. E, şapkan benim olsun.
Yok.
Neden?
Bu, bunu tanımamışız.
Bir şey olmaz. Tokmağımız görünmüyor.
Hı?
Tokmağımız görünmüyor. Kaybolmuş.
Acaba ne yapacaktın?
Bilmem. Aa, nereye koyduk acaba ya?
Bunu tanımıştın.
Dur bir düşüneyim düşüneyim bakayım nereye koyduk. Bulamadım. Nerede acaba ya? Aa, kaybettik bak görüyor musun? Tokmağımızı kaybettik.
Yoksa dede sakladı.
Saklamış olabilir evet. Aa, ama ben görmedim sakladığını.
Yoksa parkta. Aa, suyudu.
Kırıldı mı?
Evet.
Kim kırdı?
Buraya patladı.
Yere vurdun kırdın mı onu?
Yukarıya gitti.
Yukarıya gitti.
Onu attık.
Sen mi attın?
Yok, böyle sayıldı sonra böyle patladı. Sonra havaya uçtu.
Oo, patlamış havaya uçmuş ya. Niye uçak mı bu?
Baba baktı.
<laughs> Uçakmış bu ya. Vurmuş yere patlamış havaya uçmuş. Değil mi EYMEN?
Baba ne yapıyor?
Arabayı yıkıyor.
Ben bakayım.
Git bak bakalım.
Sen de ben.
Hadi yürü.
Sen de ben.